Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölümünden. İşte güzel sahneleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Eda ve Serkan'dan gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. 11. bölümde Eda ve Serkan arasında neler yaşanacak? Evet arkadaşlar, Serkan artık buzları eritmeye başladı. Ve Eda'nın gönlünü çalmak ve Eda'nı kendine ait etmek isteyecektir. Evet arkadaşlar, en romantik bölüm 11. bölüm olacaktır. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Eda ve Serkan arasında çok güzel bir iletişim yaranacak. Ve artık Serkan Eda'ya kendi aşkını ilan edecektir. Ve Eda beni bırakıp gitme, ben sensiz yaşayamam diye söyleyecektir.